Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün pinnball ikinci bölüm çekiyorum. Bir saniye. Bir saniye. Ee, arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün pinnball ikinci bölüm çekiyorum. Yani söylemiştim. Bu devam devam edelim. Ee, geldiğim mesela şu an top harici bir yerlerde. Şu an burada kritik bir vaziyetteyim. Rabbim de. Hayır, top kaçıyor. Top kaçtı. Ve arkadaşlar çok zor kritik anlardayım. Hayır. Top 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 top. Ah, gitti. Hayır. Evet, şu an puanları topluyorum. Hayır, gitti lan. Arkadaşlar bugün bu bölümün de bir sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Gelişme kaydımızı da yapalım. Hadi görüşmek üzere, hoşça kalın.